Herkese merhaba, ben Seydican, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla tekrar buradayım. Bugün arkadaşlar yeni olan haritadayız. Nusa haritasındayız. Abi şöyle adını bilmediğim bir yere geldik. Neresi lan burası? Bulan bay. Vallahi bulana helal olsun arkadaşlar. Arkadaşlar harita bayağı küçük. O yüzden atlama, atladığım yere kimse gelmedi diye üzülmüyorum. Çünkü hemen çok yakınımda eminim birileri vardır. Çünkü her yer her yere acayip yakın burada. bir çarpı bir harita. Bak duyuyorsunuz zaten bayağı bir çatışma var. Şurada da yeni A T V var. Ona gitmek isterdim ama şöyle yürüyerek gitsem daha iyi olacak. Daha yakın gibi hissediyorum. Abi botlar mı bastı burayı ya? Ay! Allah! Tam botları avlarken gördünüz mü adam geldi. Arkadaşlar burası böyle böyle sıkıntılı burası. Şimdi yukarıya çıkalım. Yukarısı biraz daha sıkıntılıdır diye tahmin ediyorum. Oradan çünkü bayağı sesler geliyor. Bu arada zaten otuz kişi otuz iki kişi aralığında başlıyor. O yüzden oyun çok hızlı bir şekilde eriyor. En fazla on on iki leşe ulaşabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sağdan geliyor, önümden geliyor. Hayır kanka ya. Kanka hayır ya. Hile Crocs. Şu yeni pompalıdan bulmuş. Ama adam bir anda önüme çıktı. Arkadaşlar biz alalım bu yeni pompalıyı. Hem yeni pompalıyı da deneyelim. Bak arkadaşlar birileri uçuyor. Ben öldüğüm zaman doğamıyorum ya. Ben ne yapmam lazım onu bilmiyorum. Şu taraf kalabalık. Şu tarafa doğru ilerleyelim bakalım. Orada bize bir ekmek çıkar. Bak arkamdan da sıkıyor. Tam buraya rushlıyorum, arkamdan sıkıyorlar ya. Sağımdan da araç. Abi bu nedir ya? A T V'yi gördük. Abi bu taraftan da adam gelecek. Aşağıda adam var zaten. Yani şu anda biraz karışık burası. Tamam gördüm onu. Burada hemen bombayla çözeriz diye düşünüyorum ama. Çözdük. Üstümüz dolu. Onu da çözdük. Onu da çözdük. Abi şu aşağıda birileri vardı. Aşağıda düşürdüğüm adam muhtemelen kaldırıldı. Benim yukarıya oynamam lazım o yüzden ama biraz da tedirginim. Çünkü çok pencere var arkadaşlar. Şu silahı senin üzerine bir deneyelim kardeşim.
Aşağısı dolu bak, ben size dedim kesinlikle kaldırmışlardır diye. Ama burada her yerden çıkabilir. Livik'in arkadaşlar bu dokuz katı ya sıkıntılı. Abi oraya hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım oraya. Orada canlar var. Arkadaşlar buraya geldim hemen hızlı bir şekilde. Buradan bir ateş ediyor. Allah, solumda biri var. Lan bu kim? Ya oğlum sen kimsin ya? Bu saate kadar niye yaşarsın ki? Dur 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 dur. Buldum ben onları şimdi. Ya nasıl kaçırırsın be? Oo, bitti mi? Arkadaşlar şöyle tekrardan Nusa'nın derinliklerine atladım. Abi buraya gelenler mutlaka olur. Burası çünkü bayağı büyük arkadaşlar. Buraya da gelmezlerse artık nereye gidiyorsunuz be kardeşim diye insana sorarlar. Abi buradan hızlı bir şekilde lootumu yapacağım ve direkt adamlara rushlayacağım. Arkadaşlar adamların sesi ileriden geliyor. Ben direkt adamlara dalacağım derken bu nereden geldi ya? Üstümde biri var. Abi birileri uçuyor buraya. Ama bunlar nasıl ya? Gerçekten yukarıdan gelmişler. Ama üstümdekini halletmem lazım benim. Aa, bu aşağıya gelmiş. Ee, bu çok güzel bir şey. Sakin ol kardeşim ya. Bunlar rushlıyor. Tamam, gelin bakalım. Tamam. Ben de hasar yedim bayağı. Gel. Tamam, bu kadar basit kardeşim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar şöyle ileriden bir sesler daha vardı. Oraya da bakacağım. O sırada da hem alana doğru girmiş olurum. Şurada da bir A T V var. Şurada beleş kill buldum. Vallahi çektim direkt. Orada bir biri birini düşürmüş. Demek ki bir şeyler var orada. Oraya da ilerleyeceğim. Ama alanı da unutmayalım. Gördüm.
Aa, bu da gitti. Şöyle A T V'me bindim. Artık alana doğru gidebilirim. yedi leşimiz var. Hayatta kalan daha on üç kişi var arkadaşlar. Güzel. Evet evet, buralarda sesler var. Hadi bakalım. Çok güzel. Burada bir sesler, bir şeyler dönüyor. Burada bir sisler falan atılmış arkadaşlar. Hemen şuraya dalalım direkt biz. Burada bir, birini düşürmüş. Hemen çekelim. Beleşleşiz. Kardeş kime sıkıyorsun ya? Arkadaş. Lan. Oğlum düş artık ya. Sen de bir düş kardeşim. Sen mi geliyorsun? E gel. Bomba olmaz. Bomba olmaz. Bomba olmaz. Ulan. Bir, bir durun lan. Ya kanka hemen niye dalıyorsun ki? Hemen dalmana gerek yoktu ki be kardeşim. Bir sakin olun ya. Bir sakin olun, hepinizi halledeceğiz sırayla. Abi ses nereden geliyor? Yukarıdan geliyor. Burada birisi var. Bot. Bir dur kardeşim. Bir dur. Sen bu saate kadar ne yapıyorsun burada? Abi benim alana gitmem lazım. İlk önce alana gitmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü hiç boşu boşuna alan dışı kalıp da kendimizi bunaltmamıza hiç lüzum yok ve onu gördüm. Nasıl ölmüyorsun? Merak ediyorum. Lan burası neresi? Alana gidelim. Onlar zaten mecburen alana gelecek. bir, iki, ben üç. Bir kişi de şu anda gizemini koruyor. Ama onu da bulacağız. Arkadaşlar şöyle alana girmeyi başardım ama adam bana sıkıyor. Şuradan sıkıyor sanırım. Tamam, çok güzel. Aa, solumda birisi var. Ya nasıl ya? Gerçekten şansa bakar mısınız arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, hiç canımızı sıkmaya gerek yok. Yani winle sonuçlandıramadık, winle taçlandıramadık. Problem değil. Nusa yeni harita. Yeni haritalarda olur böyle sıkıntılar. Artık bir dahaki maçlarda, bir dahaki Nusa haritaları maçlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems, man.